Karanlığa çarpar çocuklar, bütün evcil inatları saplarken kendi göğsüne. Kaybolur kimin onu arayacağını görmek uğruna. Cetvelle çizilmiştir bile gidilecek tüm yolların renkleri. Üçgendir bütün çatıların evleri, ne ok gerekir sonrasına, ne kabza, ne de mızrak. Ben en ıssız baharların ressamıyım, ressamım benim, incelikle kumlaşan tüm dağların. Çünkü sadece benim ellerim boyalı, çünkü en çok ben yorgunum lacivert bir bulutu gök mavisi rengine boyamaya çalışmaktan. Onun rengini gözyaşlarımla açacağıma olan inancım, inadımdandır, imdadım, inadımın hemen yanında. Atmaya cesaret edemem imzamı altına. Tanımazken böylece kimse beni, ben düşerken gövdeme balyozlar vuruldukça, yine de koyu bir kalabalık beklerim. O yurtsuz, o karanlık, o isyancı atlar, bilenir durur içimde, esaret akşamdan hızlı çoğaldıkça. Korkumu kavgamla bastırırım, ıslık çalarım kendime çıkan tüm yokuş başlarında. Yurtsuz atların nallarına yapışır çiğnedikleri cesetler, kör bir bıçak bilendikçe bilenir kalp kapakçıklarımdan bir çocuk fışkırdıkça. Sonra ona verdiğim sözler aklıma gelir, kör bir testere keser beynimi, her kıvrımına yeniden şekil verir. İklimler yeniden söz hakkı alır, sayfalarca yazılır hayat ve yaşamak hakkında. Yazmak, okuma yazma bilmeden bir masalı yalnızca resimlerden anlamaya çalışmak, alamaz yaşamanın yerini, hoyrat bir güvercin olur, birkaç adım öteye uçar hayat. İçimizde bir karanlık esir alır cüceleri, rüya görmek için uyuduğumuz uykulardan uyanmadıkça. Oysa ödünç almadım günlerimi bir ucuzluk pazarından. Giden, eksilen ne varsa benimdir. Serin bir ürperti çöker havalar ısındıkça. Artık damdır kuştan düşen, artık işsiz bir babadır, hiçbir yere gitmediği halde gece evine yetişen. Ve artık yanlı da birdir, yalnızlıkta. Nakış nakış işlenir bir bunaltı bilinçaltına.
Keşke şiirler de bu kadar kuvvetli olmasaydı. Akşamları çamlar budandıkça.